Canım çok sıkılıyor. Keşke Enes gelse. Oğlum. Enes arayacağım. Enes. Nasılsın? İyi misin? Canın sıkılıyor. Gel bize. Bye.
Anneciğim kapı çalıyor, duyuyor musun? Hadi bak bakalım kim gelmiş.
Enes!
Aa Enes, hoş geldin. Nereden geldin?
Geldi.
Çarşıdan mıydın sen?
Esasından geldi.
Öyle mi? Geç otur o zaman Enes. Otur hadi. Heh. Evet.
Ne içmek istersin? Kahve.
Aa, kahve içmek istiyormuş. İstersen git getir mutfaktan. Enes'ciğim iyi misin? Hah, aa, Serhan da geliyormuş. Aa, sana getirdi. Heh, kahveleriniz geldi. Sana bir tanesini verecek. Al bakalım iç. Çocuklar afiyet olsun. Evet.
Nasılsın?
Enes kahve içiyor. Konuşmuyor. Hepsini bitirdi. Ağzın yanmadı mı senin? <laughs> Çok komiksin. <laughs>
Efsane.
Hep mi gelsin? Senin canın mı sıkılıyor? Enes kahvesini içti, bir de senin tabağını ona koydu. Gördün mü? <laughs> Enes bitirdi bile, ne çabuk. İnsan bir sohbet eder. Hemen sanki kalkar gibi. <laughs> Acelen mi var senin yoksa? <laughs>
Başka yemek ister misin? Kahve.
Kurabiye mi istiyormuş? Tamam, onu götürsen o zaman mutfağa.
Uh-oh.
Kurabiye getirirsin. <laughs> Enes'ciğim işler güçler nasıl? İyi mi? Okula gidiyor musun? Derslerini yaptın mı? Yaptın değil mi? Heh, Serhan da geldi. Sana kurabiye getirmiş. Hadi yiyin, afiyet olsun size. Enes güzel mi? Beğendiniz mi? Enes beğenmemiş.
Beğenmiş.
Bıraktı geri, bakar mısın?
Beğenmemiş mi?
Beğenmemiş. Beğenmedin mi? Ha, diyor. <laughs> Peki ne içmek istersin? Ne yemek istersin? Bana bakar mısın Enes? Ne yiyeceksin sen? Biz seni yiyebilir miyiz? Sen tatlısın. Biz tatlı yerine seni yiyelim mi? He? Bizden kaçma. Enes, Serhan ye onu. Yanaklarından ye. Ye onu yanaklarından ye. <laughs> İstemiyor bak, kaçıyor. <laughs> Yanaklarından yiyeyim senin ben. Tatlı mısın sen? He? Tamam çocuklar. Siz misafirliğinize devam edin, tamam mı? Evcilik oynuyordunuz sanırım, öyle mi? Evet. Tamam, hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.